Onların çadırına bir göz atsınlar. Bakalım ki ne diyorlar, bizim için ne hazırlamışlar. İzleyelim, görelim.
Görelim.
Evrim ve Mesut Çakan'a bir alkış gönderelim. Evet, bakalım ne yapıyorlar şimdi.
Nerede kaldı bu adam? Kaç saat oldu daha hala eve gelecek. İstanbullardan kalktı, kandırdı, getirdi beni buralara, köylere, Allah'ın çamurlu yollarına. Ama kendisi eve gelmiyor. Kendisi yok ortalıklarda. Ama bir gelsin, ben biliyorum ona yapacağımı.
Efendim canım. Söyle bebeğim.
Gelsin.
Fıstığım sahnem var, oraya gideceğim. Yahu zaten benim 10 tane sevgilim var, hiçbirisini aldatmıyorum. Haberim var da. Ha?
Aldatmıyorsan sen gel, ben sana soracağım.
Tamam canım, telefonu kapatırım, sahneye çıkacağım. Öptüm seni, tamam? Görüşürüz. Sabaha kadar açılmaz benim. Bodrum katta sahne yapıyorum, tamam? O yüzden telefonumla ulaşamazsın. Öptüm canım, yarın görüşürüz. Ola karı bizi öldürecek kardeşim ya. Vallahi eve gideyim. Bismillah, inşallah haberi yoktur yine. Tipimi mipimi de düzelteyim de vallahi. Selamun aleyküm. Oo canım.
Aleyküm selam kocacığım. Hoş geldin.
Kurban olayım seni veren Allah'a.
Hoş geldin. Ben de sana, ben de sana.
Ömrümün baharı, ömrümün baharı.
Ben de sana kurban olayım.
Canım, canım, gülüm, çiçeğim, aşkım, dalım, böceğim, saniyem, salisem, dakikam, haftam, güneşim, ayım, baharım. Yerim ben seni. Ayağın altına kurban olurum seni veren Allah'a. Ögünde ölürüm senin.
Sen nerede kaldın? Nerede kaldın? Onu bir söyle bana.
Çalışırdım karı, sorma. Gene çalıştım geldim. Yasmalara basmalara baktım geldim çalıştım. Görürsen bak tipime bak. Tam köylü Mehmet Ağa. Çalışırız Allah'a şükürler olsun. İyi sen.
İyiyim ben, iyiyim, çok iyiyim.
He. Ulan kardeşim geç geldim ama her zamanki işim bilirsen artık. İyi sen. İyi iyi maşallah. Öyle de güzel gülürsen. Gülmek bir insana bu kadar mı güzel yakışır? Seni her gördüğümde 18'indeki gibi böyle ilk gördüğüm ana benzetirim. Çiçek gibi sen. Yani Allah'tan o birinci karıyı İstanbullu'yu gönderdim de seni aldım. Şükürler olsun. Elhamdülillah. İyi sen, ben öyle yorgunum ki yemek koyma karnım tok.
Ama bana bir su getir, çay getir, bir şey getir. Elə başım hararetli.
Senin telefonun niye kapalıydı? Telefonunu aradım.
Ha benim telefonum niye kapalı?
Telefonun nerede senin?
Ha.
Telefon niye kapalıydı senin?
İnanmazsan bak şarjım yok.
Aradım telefonunu.
Şarjım yok ama telefonumu açma karı. Niye açma?
Niye açmayayım telefonu?
Arırlar gel kahveye taş oynayak, gel kahveye bunu yapak. Ulan kardeşim köy yerinde ne taşımış?
Tamam kocacığım, o zaman sen şöyle otur. Sen otur hele böyle bir. Otur, ben su mu istemiştim benden sen?
Bana bir su getirirsen iyi olur vallahi.
Tamam, ben sana su vereceğim.
Ehe baban hayrına. Seni veren Allah öyle. Su gibi ömrün uzun olsun. Seni veren Allah'a öyle. Vallahi kurban olayım. Getir. Oh, atlattık herhalde. Şükürler olsun.
Zıkkımın pekini iç sen. Zıkkımın kökü.
Niye öyle konuşsan kendi kendi?
Buyur kocacığım, buyur kocacığım benim.
Vay senin canın.
Suyunu iç.
Otur gelen böyle yanıma. Ha, öyle otur. Ha. Bir yudum alayım yeter.
İç iç iç, çok iç, çok iç.
Çok iç.
Su iyidir, faydalıdır. İç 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 iç. İç. İç suyunu.
Neye acele ettirirsen canım hoş ölmerik ya.
Oh oh oh, iç kocacığım iç, yarasın sana, iç.
Oh baba rahmet ölmüşlerin ruhuna değsin.
Oh. Ölmüşlerin ruhuna değecek zaten, sen merak etme.
Oh. Karı elə yorgunam, elə başım gözüm ağrır ki. Ölmüşler mənə olacak.
Yok kocacığım bir şey yok. Amin amin dedim, amin dedim.
Elə sanki Allah ölmüşlerden kavuştursun gibi bir dua etti.
Yok, olur mu öyle şey? Amin dedim. Allah uzun ömürler versin sana. Ben ne yaparım sensiz?
Amin. Başım gözüm ağırdı. Karı ben çok yorgunam. Benim yerimi aç da ben yatayım.
Tamam yat.
Olur. Bir yerimi aç da ben yatayım.
Yat da bir daha. Yat da bir daha kalkama inşallah.
Sen yerimi aç ben. Ben bir lavaboya gideyim gelim. Sen yerimi aç. Ola karıya yutturduk herhalde. Şükürler olsun. Bugünü de atlattık. Allah'ın izniyle bundan sonrası da kolaydır. Vallahi bu arada 10 sevgiliyi 9'a indirmem lazım.
Hele sen bir yat bu teneşir döşeğine sen bir yat hele.
Sardı. Baban anan rahmet.
Serdim çocuğum. Yat kocacığım yat.
Oh. Öyle ateş bastı ki. Vallahi ayakta duramıyorum. Çok kötü. Abi yastığımın altına bir yastık daha koy. Başım görünsün. Oy. Oy karı. Başım ağrıyor. Çok kötüyüm.
Nasılsa bir daha görünmeyecek başın.
Bana bir şey olur.
Ha şimdi gösterelim başını. Bir daha görünmeyecek nasıl.
Karı vallahi bana bir şey olur. Çok kötüyüm. Üşüme tuttu.
Ne oldu?
Karı.
Ne oldu? İyi misin?
İyiyim karı. Üşüme tuttu.
Niye titriyorsun böyle?
İt gibi mi? Karı herhalde ölürüm ben.
Geber geber geberesice. Ay kocacığım ne oldu?
Karı ben ölürüm.
Kıyamam sana. Ne oldu sana?
Karı ben. Sana bir şey diyeceğim ölmeden.
Söyle.
Bana hakkını helal eder misin?
Söyle hele bir. Sen söyleyeceğini söyle.
Karı.
Aha geberiyor. Geber geberiyor.
Elim bana ver. Elim bana. Bilir misin?
Söyle, bilmiyorum.
Ben seni bir kere aldattım.
Biliyorum geberesice. Ben de seni o yüzden zehirledim zaten.
Ne?
Geber.
Yani.